bir Ekim'den bu yana Devlet Bahçeli'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışında yaptığı hiç beklenilmeyen çıkışını tartışıyoruz. Neredeyse Devlet Bahçeli ile yatıyoruz, İmralı ile Abdullah Öcalan'la kalkıyoruz. Bugün sizlere daha farklı bir mevzudan bahsetmek, bu konu üzerinde biraz dertleşmek istiyorum. YouTube'da sizler gibi ben de geziniyorum ve birçok konuşma, program karşıma çıkıyor. Son dönemlerde Menzil tarikatında meydana gelen beş kardeş arasındaki ibretlik kavgaları izliyorum. Niye ibretlik diyorum? Tarikatlar biliyorsunuz İslam tarihinin en önemli kurumlarından biri. Peygamber zamanında var mıydı, yok muydu? Dört halife döneminde nasıldı, sonra nasıl çıktı, nasıl gelişti, doğru mu, yanlış mı, ne kadarı hurafe, ne kadarı İslam'a uygun? Bunlar ayrı birer tartışma konusu. Ama yadsınamaz bir gerçek var ki bin dört yüz yıllık İslam tarihinin en az bin üç yüz yılına damgasını vuran kurumlardır tarikatlar. Kadirilikten Rufailiğe, Çeştilikten Sühreverdi'ye, Şazeli'den Nakşibendiliğe kadar onlarca tarikat vardır. Ve bu tarikatlar arasında da ne yazık ki dönem dönem ciddi ihtilaflar, rekabetler ve çatışmalar yaşanmıştır. Bugün Menzil tarikatından bahsetmemin sebebi bu ihtilafların, bu yozlaşmaların, bu yıpranmaların nerelere kadar uzandığıyla. Tarikatların kısaca iki hedefi var. Bir, insanları Allah'a kul etmek. İki, iyi bir insan haline getirmek. Çok fazla uzun uzadıya teferruata, ayrıntıya girmeye gerek yok. Tekrar söylüyorum. Bir, Allah'a kul etmek, Allah'a bağlamak. İki, insanı elinden, belinden, dilinden emin olunabilecek merhametli, vicdanlı, sadık, emin, cömert, mütedeyyin bir insan haline getirmek. Ve bunun da adı İslami literatürde nefis terbiyesi. İşte nefis, insanın egosu, libidosu, içindeki tırnak içinde hayvani duyguları bir şekilde eğitmek, yanlışlardan arındırmak, düzeltmek ve insanın içindeki bütün o birbirine zıt duyguları yerli yerine oturtmak. İşin felsefesi bu. Ve burada dünya malı, mevki, makam, hırs, intikam, kıskançlık asla yok. Bu duyguların tamamı törpülenmeli ve bu duygulardan arınmış kamil insan hedefe konulmalı. Yapılmak istenilen tarih boyunca bu. Yunus Emre'nin de dergahına bakarsanız aynı. Hallacı Mansur'un, Muhiddin Arabi'nin ve daha onlarca, yani Seyyid Ahmet Yesevi'den, Şeyh Abdülkadir Geylani'den Şazeli'ye kadar, Abdülkadir Cezayir'iye kadar bütün bu tarih içerisindeki ekolün, mekteplerin ana çizgisi, ana hedefi. Peki para, pul, mevki, makam, hırs, intikam, kin ve kıskançlığın Olmaması gereken bu tarikatların şu an Türkiye'de etki alanı itibariyle en büyüğü olan, birinci sırada olan menzildeki bu felaket hadiselerine, yani başka bir kelime kullanmadım, felaket diyor. Çünkü siz insanlara kardeşlik, eşitlik, tevazu, dünya malından uzaklaşma, bunları çoğaltabilirim. Anlatırken bunun öğreticisi ve öğretmeni iken siz birbirinize bunlar için düşerseniz diğer ders verdiğiniz tasavvuf literatüründe müritleriniz ne yapsın? Menzil tarikatının geçmişini biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da çok kısa olarak özetleyeyim. Siirt'in Baykan ilçesinin Bilvanis köyünden olan Seyyid Abdülhakim Hüseyin'i bin bir zorluklarla fakir bir ailenin çocuğu, bütün şeyhler gibi ilk çıkışta gariban, bir lokma bir hırka ile hayatını sürdüren bir insan. Bu insan ilk eğitimini işte değişik medreselerde, tarikatlerde aldıktan sonra sonuç itibariyle Suriye'de Şeyh Ahmet Haznavi'nin müridi oluyor. Şeyh Ahmet Haznavi bin dokuz yüz ellide vefat etti. Şeyh Abdülhakim Bilvanisi bin dokuz yüz iki doğumlu. O halifeliği Suriye'de Şeyh Ahmet Haznavi'den aldıktan sonra Türkiye'ye geliyor. Bir müddet irşat faaliyetinde bulunuyor ve daha sonra bin dokuz yüz yetmişte yetmiş birde Adıyaman'ın Menzil köyünde araziler alıyor ve oraya yerleşiyor. Mütevazi bir aileden, mütevazi bir tarikatten bugün duyduğumuz vakit inanamadığımız yüz milyonlarca dolarlık, bazılarına göre çok daha fazla tabii rakamı bilmiyoruz, bir servete ulaşılmış durum. Tabii buna nasıl ulaşıldı, ne oldu, nasıl gelindi? Bu ciddi bir araştırma konusu. Şeyhler ticaret bilmeyen, ticaret yapmayan, yani ümmetin zekatları, sadakalarıyla veya kendi el emekleriyle, yani tarlada çalışan, çift süren şeyhler bile var tarihte. İşte el emeği dediğim o. Geçinen insanlar. İki kuşak içerisinde, üçüncü kuşakta, yani şu anki kavga eden beş kardeş, Şeyh Abdülhakim'in oğlu, Şeyh Abdülbaki'nin çocukları. Bir, iki, üçüncü kuşak. elli sene zarfında böyle bir servet nasıl meydana geldi? Ümmetin sadakalarla, zekatlarla, teberrularla verdiği bu paralar, bu mülkler nasıl şahsi mülk haline geldi? Bu tarihte de oldu. Mesela Sultan Abdülhamid döneminde Mardin'deki Şeyh Abdurrahman Hamidi'ye, Diyarbakır'daki şeyhlere, değişik vilayetlerdeki şeyhlere belli araziler, köyler verildi. Niye verildi? Yani ona bir bayram hediyesi harçlığı olarak değil, medreseye vakfedildi. Bu vakıfların, bu vakıf arazilerinin tamamı zaman içerisinde o şeyh çocuklarının, şeyhzadelerin şahsi mülkü tapusu haline geldi. Sabahtan akşama kadar helal haram dersi veren bu zatlar maalesef olduğu gibi haram bir mülkün üzerine oldu. Birincisi bu. Yani bunlar şahsi malınız değil. Bunlar ümmetin hizmeti için seven zenginlerin, ağaların, beylerin, padişahların vakf olarak medreseye sizin hizmetinize verdikleri servet. Şahsınıza değil.
E bugün o mal üzerinde korkunç bir kavga. İnsanın dinlerken üzüldüğü ve utandığı. Niye üzüldüğü ve utandığı? Çünkü bu kadar kelli felli milletin itibar ettiği, elini öptüğü insanların bir sokak satıcısı gibi birbirlerine düşmeleri, birbirlerini suçlamaları, müritlerin önünde birbirlerine hakaret etmeleri insan olarak utanılacak, ümmet adına da üzüntü duyulacakmış. Niye Müslümanlar bu hale gelsin? Bu kadar büyük kitleleri etkileyen yapılar neden bu kadar çürümüş olsun? Tabii bu servetler nasıl biriktirildi? İşte biliyor millet. İnternet siteleri dolu haberler. Efendim, Enerji Bakanı Taner Yıldız onlara çalıştı. Sağlık Bakanı Akdağ onlara çalıştı. Bir sürü haber. Üstelik bunları yalanlayan da yok. Enteresan bir şey. Yazık tabii. Çok yazık. Ümmet adına yazık. Ben eskiden beri söylüyorum. Tarikatlar ve cemaatler İslam toplumunun en önemli kurumlarından biri. Dediğim gibi nasılı, nedeni, ne kadar doğruluğu, eğriliği ayrı bir şey. Bu bütün kurumlar için geçerli. Bu sorgulama. Ama buralarda mutlaka ciddi bir mali denetim ve şeffaflık olmalı. İki, ahlaki denetim olmalı. Bir parti başkanı şeyh de vardı. Sürekli on sekiz yaşında kızlarla evleniyor. Evlilik hayatı, özel hayatı karma karışık, mülk hayatı karma karışık. Mutlaka bir ahlaki denetim olmalı. Üçüncüsü de bir itikadi kontrol olmalı. Ha bu itikadı gelip polisin kontrol edeceği yok. Yani söyledikleri, anlattıklarıyla ilgili cennete götüren terlik, ateşte yanmayan battaniye gibi safsatalara karşı da bu işleri bilen ciddi alimler, bilgi sahipleri tavır koymalı. Yoksa devletin inzibatı polisi değil. Evet yazık. Yani aynı şey Suriye'deki Haznavi tarikatından da oldu. Baba oğullar birbirlerine girdi. Kardeşler birbirini öldürtecek kadar bir noktaya geldi. Bütün bir müritler birbirine girdi. Bazı tarikatlarda cinayetler işlendi. Yazık. İslam adına, din adına, Müslümanlar adına yazık. Hem utanılacak şeyler bunlar hem de çok üzülülecek şeyler.